İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 29 Kasım 2023, 3 tane halka arzımız vardı işlem gören: Binho, Ekos ve Agrot. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Binho'da zaten demiştik dün toplam satılan lot miktarı %10'u geçince halka arz miktarının sıkıntı başlayacak demiştik ve sıkıntı başlamaya başladı arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı 3 milyon 418 bin ki dün burada arkadaşlar 7 milyon lot var. Bakın dün 7 milyon lot vardı. E peki ne oldu? 3,5 milyon nereye gitti arkadaşlar? 1 milyon 605 bin lotu şöyle diyelim. Buradan hadi yenildiğini harcandığını düşünelim arkadaşlar. Demek ki yavaş yavaş arkadaşlar 2 milyon lot kayıp. Yani burada insanlar almaktan vazgeçmiş gibi gözüküyor. Talep azalıyor gözüküyor arkadaşlar. Zaten Binho'nun %100'ü küçük yatırımcıya aitti. Yani halka arzının 9,5 milyon halka arzının %100'ü küçük yatırımcıya ayrılmıştı. Ve arkadaşlar 3 milyon 400 bin lot kaldı. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, 9. gün bozmazsa 10. gün kesinlikle bozma ihtimali çok fazla diye düşünüyorum. Ben bak kesin bozacak demiyorum. Kesinlikle bozma ihtimali çok fazla diyorum arkadaşlar 10. gün. Çünkü ciddi bir anlamda hızlı düşüş olmuş arkadaşlar. Bu dünden beri tavanda bekleyen 3,5 milyon lot ne yapmış arkadaşlar, gitmiş. Yarın gün içerisinde tavan bozma ihtimali var, onu söyleyebiliriz buradan. Yarın çünkü 3,5 milyon lot giderse arkadaşlar sıkıntı. Şimdi Ekos'a baktığımız zaman arkadaşlar Ekos biraz daha ne diyeyim size, tavanda bekleyen lot sayısı fazla. Güzel arkadaşlar. Bakın toplam satılan lot sayısı da 8.09'a çıkmış. İkisi daha iyi arkadaşlar. Kötü değil. Ama toplam satılan lot miktarı %10'u geçerse ki 60 milyonun şu anda arkadaşlar 4 milyon 800 bin lotu satılmış işlem görmüş gibi düşünebiliriz. Bu da arkadaşlar yani 6 milyonu geçerse burası sıkıntı oluşmaya başlar ama tabii bu birinci sıkıntı. Esas sıkıntı tavanda bekleyen lot sayısı olur ama şu aşama çok çok uzak arkadaşlar. Bakın tavanda bekleyen lot sayısı çok çok uzak ama dikkatini çekeceğim bir durum var. 6. günden 7. güne gelirken arkadaşlar işlem hacmi 2 katı artmış. Bakın 1 milyon 100 binden 2 milyon 200'e yükselmiş. Bu da kafamızda bir soru işareti olur ama neticede arkadaşlar sanki bu da 9 günü anca bulur gibi. Yani ne diyelim arkadaşlar, Perşembe, Cuma rahat olma ihtimali var Ekos'un. Binho'nun arkadaşlar Perşembe günü bozma ihtimali biraz fazla gibi gözüküyor. Ve Agrot'a bakalım arkadaşlar. Agrot'un sıkıntısını daha önce söylemiştik. Bunun %70'i bireysele, %30'u kurumsaldı. Kurumsalda arkadaşlar toplu satışlar hızlı gelebiliyor. Bakın onu özellikle söyleyeyim. Bakın mesela adamlar bugün 5 katı, yani 4. günün 5 katı fazla arkadaşlar. 10 milyon lot veya 4 katı fazla 10 milyon lot bir satış gerçekleşmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bir defa işlem hacmi %5.36'ya çıktı. Burası bir dezavantaj olma olasılığı var. Agrot biraz daha güvensiz gibi gözüküyor. Dediğim gibi kurumsal yatırımcıya fazla satıldığı için. Tavanda bekleyen lot sayısı 95 milyon 539 bin. Hemen hemen dünküyle aynı arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısı ama yani burada ben biraz şüpheli bakıyorum, onu söyleyeyim. Yani şu aşama arkadaşlar olayı şöyle özetleyelim. Binho arkadaşlar büyük ihtimal yarın tavan bozabilir. Ekos 2 gün daha gidebilir arkadaşlar. 9. güne bozma ihtimali biraz daha fazla. Agrot için de arkadaşlar yani Cuma günü bozma ihtimali daha fazla Ekos. Binho Perşembe günü bozma ihtimali fazla.
Ve Agrot'u da arkadaşlar yani şöyle Cuma'yı da büyük ihtimalle bu da bozar diye düşünüyorum arkadaşlar. Cuma'ya bile kalmayabilir. Onu söyleyeyim. Yani Cuma günü bozma olasılığı oldukça yüksek. Yarın bir ihtimal arkadaşlar bugün 10 milyon satıldığı için biraz korkuyorum açıkçası. Onun dışında başka çok ciddi bir sıkıntı yok. Çünkü yarın 20 milyon da satılabilir arkadaşlar. Otomatikman şurası %10'u geçer, sıkıntı olabilir. Hayırlısı diyelim. En fazla arkadaşlar hepsinin 2 günü kaldı ama Binho biraz daha yarın dikkat etmek lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.